Bugün Kur'an'ın icazına layıkıyla dalacak adam yok. Ne yapalım? Susalım mı? Bir kurşunun ciğeri delip geçmesi ve hemen çıkıp gitmesi gibi sürer bu hal insanda. İlahi zevk bir kurşunu attığı zaman bir deyip delip geçmesi kadar sürer insanda bu hal. Birdenbire bütün perdeler açılır ve derhal kapanabilir, anlayabilirsen anlarsın o anda. Her yerde arkasında gizli, her perdenin önünde aşikar olan o. İşte o kadar kısanın kısası bir zaman. Siz buna ister rüya deyin, ister hayal deyin, ne derseniz deyin, benim diyeceğim şudur. Buna zaman içinde zaman, mekan içinde mekan derler. Hepimiz yaşıyoruz fakat hiçbirimiz farkında değil. Bugün böyle hadiseler çoktur ha. Ama göremiyorsunuz. Bugün görünürse bütün insanlar çıldırır o. Velilerin yaptığı, Resulullah'ın ve Allah'ın izniyle yaptığı o kerametler bugün görülürse insanlar çıldırır. Şuraya bir tane şey geliyor. Sahte sungur alıyor bir çocuğu, kıçı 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 ikiye çekiyor, bayılanlar oluyor. Alıyor bir şu cebinden tavukları mavukları. Herkes böyle aval aval bakıyor. İskambil kağıdını bardağın içine koyuyor orta. Ne istiyorsunuz? Karo papazı. Çık diyor papaz. Vay anasını diyor. Sekiz on yaptı mı millet çıldırıyor. Ee, bazı hokkabazlar da var şimdi. <coughs> Ben efendim şuyum. Nesin? İşte ben şunu gör. Bak tamam. E gidelim şu efendiyi görelim. Gidiyorsunuz. Nereden geldin efendim? Kütahya'dan. Ne hangi köyden? Kütahya'nın Armutlu köyünden. Armutlu köyü ben atıyorum. Armutlu köyünden. E, nesin sen? E, altmış yaşlarında varım. Üç tane oğlum var. Biri evli, biri şey. İşte geldim Efendi Hazretlerini görme. Ha. Dur bakalım Efendi Hazretleri ne yapıyor?
Biraz oturuyorsun orada. İşte bir de pakraç yoğurt yahut tavuk getiriyor herif bilmem ne diyor. Biraz sonra Efendi Hazretleri istiyor. Haydi koridorlardan git ulan git, katlara çık bilmem nerelere git git. Kapıya geldiği zaman Kütahyalı Armutlu köyünden Hasan Efendi buyurun, içeriden ses geliyor. Kütahyalı Hasan Efendi vay anasını aptallaşıyor. Kapıya buyurun Hasan Efendi oturun diyor. E nasıl diyor, senin üç çocuğun var. Vay anasını, bu nereden? Aşağıda okuyor. Aha bundan var oğlum. Şeyin içinde hoya Şeyh Efendi'ye gidiyor. Hokkabazlık bu. Zat-ı Sungur'un yanına git. Yapmış bunu hep. İstanbul'da ilk geldiği zaman Avrupa'dan bundan yirmi yirmi beş sene evvel Bayezid'de bir Yahudi şey satıyor. Yumurta. Eskiden Abdülhamit cennet mekan zamanında da Kaznof isminde bir herif gelmişti böyle. Kaç para bunlar diyor işte. Beş para ver bana iki tane diyor, alıyor Yahudi'den. Çat çat kırıyor. Bir çift para çıkarıyor. On tane yumurtadan çıkarıyor. Ver bana hep sepeti alıyorum diyor. Peki diyor. Evet. Kırdı çıkarıp, kırdı çıkarıp, var orada üç yüz yumurta. Yahudi diyor ki benim işim var diyor. Ben bekleyemem, sepetini ben satmıyorum diyor. Peki diyor, satmıyorsan alıyor. Bakıyor Yahudi böyle dönüyor köşede, hepsini kırıyor. Kırdıkça bir şey yok, kırdıkça bir şey yok, kırdıkça. İşte bu yalancı şeyhlerin de böyledir. Bunlara inanmayın efendim bugün. Bugün Allah önünde olanlar evliyayı tahte kübâbi lâ yârifuhum gayri. Benim evliyalarım gizlidiler. Kimse bunlarla temas etmek istersen efendi aha, aha secde şu oyuğa dön evinde. Oyuğa dön. Falancı dedi ki yetmiş bin defa bilmem ne çek. Yetmiş. Yetmiş bini bırak, üç yüz bini bırak, bir defa Allah de yeter. Böyle sapık işlere uymayınız efendim. İslam dini mantık dinidir. İslam dini temizlik dinidir. İslam dini ahlak dinidir. Resulullah bunu bildiriyor. Bilmem şuna buna gideceğine Atlubni abdi fi zilamul leyl ene deyyan atlubni tekeddemi bu hadisi kutsi. İste kulum iste, gece karanlığında beni bulabilirsin. İstediğini o anda veririm diyor Cenab-ı Hak. Gece karanlığı.
Resulullah bile gece karanlığında hicret etti. Ebu Bekir'le. Hicret Resul-i Ekrem'in düşmanlarından kaçması değildir ha. Korktu da kaçtı değil. Oy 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 oy. Hayır bir daha hayır ha. Sakın öyle bir şey düşünme. Hicretin manası gizlidir. Hiç kimse hicretin manasını bilmez. Bilir de söylenemez. Söylenemez. Biz basiret gözüne marifet sürmesi çekiyoruz. Gözlük vermiyor. Yalnız biraz bu hicreti açıklayalım. Güneş başını alıp her gün gidiyor. Güneş gitmiyor, güneş yerinde, biz dönüyoruz böyle sayıyor. Hadi güneşin gittiğini kabul edelim. Sabahtan doğuyor, akşam gidiyor. Güneş başını alıp her gün buradan doğup bu tarafa gidiyor. Doğar batar. Bir şey söylüyor insanlara. Bu alıp gitmede muayyen mesafelerdeyken namaz vakitleri oluyor. Doğmadan sabah namazı, re'sül semtür re'si açtıktan sonra öğle namazı ikisinin arasında ikindi namazı, akşam namazı, yatmış namazı, bu güneşin oynamasıyla oluyor. Bu nedir? Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı ne demektir? Nedir bunlar? Efendim beş vakit namaz. Ha ben de biliyorum onu. Şu kapıdaki çocuk da bilir onu. E nereden?